on altı Aralık iki bin yirmi bir Fadime Özkan, Star Gazetesi. Palavra siyaseti yine kaybedecek. doksanlar Türkiye'sinde siyasi mühendislik denilen masa başında tasarlanıp Türkiye siyasetinin gevşek yani müsait unsurlarına dayatılan siyaset anlayışı bugün başını C H P'nin çektiği muhalefet cephesinin ana karakterini oluşturuyor. Vesayet artı siyaset odaklarının doksanlarda yaptığı darbe, dayatmalar, toplumsal kıyımlar, soygunlar AK Parti'nin iktidara gelmesiyle son buldu. Elbette denemeye devam ettiler ama iki bin yedi kırılma noktasıydı. C H P habitatında ve Cumhuriyet mitingleri arka fonunda denenen yirmi yedi Nisan e-muhtırası Türkiye tarihinde bir ilk olarak AK Parti tarafından çıktığı yere aynen iade edilince ve bu aziz millet nihayet yeter söz milletindir diyen partiye kavuştuk deyip Erdoğan'a dik dur eğilme, bu millet seninle talimatını verince asıl darbeyi yiyen darbeciler oldu. iki bin sekizde başörtüsü yasaklarını kaldırdı AK Parti. Hani bugün Kılıçdaroğlu'nun evet başörtülüleri üniversitelerden kovaladık diye itiraf ettiği yasaklar. Genç kızları kıyafet seçimleri nedeniyle aşağılayıp kovalamak dışında başka şeyler de yaptı C H P. Kılıçdaroğlu'nun da imzasıyla anayasaya giren kılık kıyafet özgürlüğü hükmünün iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu mesela. C H P'nin hiçbir yasal, anayasal dayanağı olmayan, evrensel insan hakları beyannamesine uymayan başörtülülere eğitim hakkı verilmesin talebine evet diyemedi Anayasa Mahkemesi. Ama AK Parti cezasız da bırakılmadı. Kapatma davası açıldı. Böylece dünyada hiçbir örneği olmayacak şekilde iktidardaki parti hakkında kapatma davası Türkiye'de açıldı. Ama sonuç istedikleri gibi olmadı. Kapatılamayınca deniz bitti vesayet odakları için. Eski düzen bozuldu. Çaresizdiler, gözlerini kararttılar. iki bin onda taktik değiştirdi operasyon merkezi. Önce bir kaset kumpasıyla C H P'nin genel başkanı değiştirildi. Sonra girdiği her seçimi oylarını artırarak kazanan Erdoğan'a diktatör demeye başladılar. Arap Baharı yaklaşıyordu. Suriye'nin parçalanması, Türkiye'nin güneydoğusunu kapsayan bir P K K devleti projesi masadaydı. Türkiye'yi karıştıracaklardı. Sonra olanları Z kuşağı bile biliyor. Oksimoron olaylar, zor zamanlar. Küreselcilerin beslediği radikal solcular, liberallerle demokrat görünümlü faşistler, yeraltı mahlukatıyla gösteri dünyasının starları, terör örgütleriyle bir P K K ilinde olması gerekirken milletvekili dokunulmazlığı edilmiş vekilimsiler, Gezi ayaklanması, Taksim işgali, on yedi yirmi beş Aralık FETÖ kumpasları, altı sekiz Ekim Kobani ayaklanması, P K K hendek terörü ve özerklik ilanları, P K K, D H K P C, M L K P terörü FETÖ desteğiyle tüm şehirlere yayılan terör. Her hafta bir şehirde çok ölümlü bombalar, saldırılar ve bu esnada H D P Türkiye Partisi Demirtaş saz çalıp espri üstüne espri patlatan, Türkiye'nin özlediği siyasetçi diye pazarlanıyor. Tam bir popstar. Kılıçdaroğlu ve ekibi FETÖ medyasının, bankasının, dershanesinin önünde nöbette. P K K'ya yardım yataklık yaparken suçüstü yakalanan H D P'liler içinden hak, hukuk, özgürlük, demokrasi geçen kelimelerle açıklamalar yapıyor. Hendeklerin, barikatların ardından ateş eden P K K'lılara canlı kalkan oluyor. iki bin on iki bin on yedi arasında denenen saldırı biçimleri de işe yaramayınca metot değiştirdi Erdoğan karşıtları. Erdoğan karşıtlığını bağımsız Türkiye karşıtlığı ve sömürge zihinliler diye okuyunuz. Cumhur İttifakı'nın kanatları sayesinde çıktı Türkiye saldırı kıskacından. Türkiye'nin bağımsızlığına ve Erdoğan'ın liderliğine inanıp güvenenlerle veriliyor bu kutlu mücadeleyi. Zoru görünce arazi olanlarla değil. Nitekim on beş Temmuz'da FETÖ, sonrasında P K K ve bilimum terör örgütleri bu inançla ezildi. P K K'nın aşağı süpürülmesi, teslim olmayanların etkisiz hale getirilmesi, Kürt annelerinin evlatları için P K K'ya kafa tutması, FETÖ'nün kökünün ve artıklarının kazınması, Karabağ Zaferi, Mavi Vatan'da korunan milli menfaatler, savunma sanayinde yaşanan sıçrama, yol, köprü, tünel, baraj, havaalanı, hastane gibi devletin vatandaşına sunduğu hizmetlerin altyapısında büyük mesafe kat edilmesi, hepsini bağımsız Türkiye'ye inananlar yaptı. Bakmayın şimdi perde arkası hazırlıklara, Kılıçdaroğlu'nun, İmamoğlu'nun, Kaftancıoğlu'nun, Karamollaoğlu'nun, Davutoğlu'nun ve diğerlerinin perdede büyütülen titrek yansımalarına, siyasi tasarımlara, üretilen algılara, Biden'ın bu defa Erdoğan'ı seçimle indireceğiz vaatlerine. Yine başaramayacaklar çünkü başaramazlar. Yargılanıp hüküm giyenler kendilerine yansın. Siyasi casusluk yapıp otoparkta para alacak kadar kafasız olanlar kendine gülsün hatta. FETÖ'nün kozmik seçkinleri işin akıbetini bildiklerinden kaçtılar yurt dışına. Can Dündar işlediği suçu bildiğinden fare gibi saklanıyor. Başaramadılar, başaramayacaklar. MİT enselerinden tutup tutup getirecek memlekete. Karşı ittifakın palavra siyaseti de partiküllerine ayrıldı çünkü.